Demokrasiden bihaber siyasi çıkarcılar söz oyunlarıyla, dolaylı ifadelerle esasen Cumhuriyet'e yönelik potansiyel hazımsızlıklarını bir kor halinde kafalarının içinde yer etmiş <coughs> tahammülsüzlüklerini eş zamanlı seslendirmişlerdir. Eğer bu zevata hasbelkader kulak verirseniz, alayında buram buram sahte cumhuriyet sevgisi duyulacaktır. Ancak yalın ve çarpıcı gerçek bu değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hafta sonu yaptığı bir konuşmasında gene çürük tahtayı çivi çakmanın gayretkeşliğine sürüklenerek demiş ki, görevimiz Cumhuriyeti, demokrasiyi taçlandırmaktır. <coughs> İddiasını ispat edecek bir siyaset ve hayat gerçeğinden bahsetmek mümkün değildir. Çelişkiler içinde bocaladığından yanlışı savunacak, gerçek imalinde, gerekçe imalinde mola vermeden ilerlemektedir. Cumhuriyet, demokrasi olmadan nasıl yaşayacak? Nasıl ayakta duracaktır? Kılıçdaroğlu söylesin de öğrenelim. <coughs> Halk egemenliğine dayanan Cumhuriyet'in demokrasiden mahrumiyeti hangi akla ve mantığa sığabilecek bir ifade sefaletidir? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet rejimi demek, demokrasi sistemiyle devlet şekli demektir sözünü haydi okumasını gecikti de tesadüfen de olsa Kılıçdaroğlu hiç duymadı mı? CHP Genel Başkanı'nın Cumhuriyeti fikir bazında idrakten mahrum olması üzeri örtülemez bir ayıp, arkaik bir açmazdır. <coughs> Cumhuriyeti kurduklarını söyleyen Kılıçdaroğlu'nun tahsis ve tadil edilmesi zaruri olan bir yanlışı vardır. Çünkü Cumhuriyeti yıkmak maksadıyla tecessüm eden zillet kervanına girenlerin kurucu onurdan, kuruluş şerefinden, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muhteşem emanetlerinden en küçük ilham, ders ve ibret almadıkları saklanamaz boyutlardadır. Bu kapsamda Atatürk adeta Kılıçdaroğlu gibilerine mesaj vererek nutukta şunları söylemişti. <coughs> Gelecek nesillerin Türkiye'de Cumhuriyet'in ilanı günü ona en merhametsiz bir surette hücum edenlerin başında Cumhuriyetçiyim iddiasında bulunanların yer aldığını görerek hayrette kalacağını asla unutmayınız. <coughs> İYİ Parti Başkanı da ülkemizin demokrasi krizinde olduğunu söylemiş, elbette bu söylemiyle halt etmiş, çam devirmiş, hezeyana gömülmüş, siyaset ve fikir yoksul olduğunu tekraren gözler önüne sermiştir. Kriz demokraside değil, Türkiye'ye karşı muhalefet mevzisinde buluşan kimlik kaybına uğramış partilerdedir. Demokrasi, cahillerin denetimsiz ve dengesiz beyanları, ciddiyetsiz ve cibiliyetsiz bir içeriktedir. Partisinin büyük kongresinde arkadaşlarına kahrolun diyen sıkışan İYİ Parti Başkanı'nın bu defa da Müslüman ve Arap ülkelerine aynı üslupla yaklaşması utanç verici bir skandaldır. Geçen hafta bize yönelik canını cebine koyar, Gazze'ye gidersin sözlerine de şaşırmamak elimizde değildir. Bizde para gibi, cüzdan gibi, çek karnesi gibi cebe koyulacak can değil, gerektiği takdirde feda edilecek can vardır. Bu canda da Türk milletine ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bin defa helaldir. Şaibeli paraları cebe indirenlerin canı da cebe koyması önerisi yakayı ele veren kötü alışkanlıkların bir nevi itirafıdır ve sahibini de rezil etmeye yeterlidir. Asıl manasından koparılmış demokrasiyle ilgili CHP ve İYİ Parti konuşur da bunların yoldaşı ve siyasi kader ortağı HDP susar mı? <coughs> Susmaz. Nitekim susmamıştır. HDP eş başkanları Cumhuriyeti demokratikleştirme tarihsel görevimizdir diyerek başta sözde Kürt sorunu olmak üzere yine sözde haklar ve inançlar sorununun demokratik cumhuriyetle çözüleceğini yüzsüzce dile getirmişlerdir. Demokratik Cumhuriyet İmralı canisinin tezi ve teklifidir. Cumhuriyet demokrasiyle iç içedir. Bölmek, yıkmak, parçalamak, ayırmak, yok etmek istiyoruz diyemiyorlar da demokratik cumhuriyetten bahsediyorlar. Yani laf cambazlığı yapıyorlar. Milletimizin bilgeliğini ve ferasetini hafife alıyorlar. Az söyleyip çok anlaşılmasını bekliyorlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yüzyılında bölücülük ve terör sorunundan çok çektik. Bu kanlı ve hain emperyalist kurgunun badirelerine defalarca katlandık. Artık yeni yüzyıl bölücülüğün kökünü kurutma yüzyılıdır. Terörü hayatımızdan söküp çıkarmanın vakti gelmiştir. Terörle mücadele devletin meşru güçlerinin bütün imkanlarıyla etkili ve amansız bir biçimde yürütülecektir. Başarı ise kesinlikle alınacaktır. Bu mücadelede bölge halkı ile teröristler arasında gerekli ayrım yapılacak ve Kürt kökenli kardeşlerimiz PKK'nın baskı ve terörüne karşı muhakkak korunacaktır. Bunun yanı sıra yaşanan ekonomik ve sosyal sıkıntılara köklü ve kalıcı çözümler getirilmesi için çok geniş kapsamlı ekonomik ve sosyal kalkınma projeleri devamlı planlanıp hayata geçirilecektir. Bölgede devlet otoritesi mutlak şekilde tesis edilecek, kamu hizmeti makamını etnik tahrikler için kullanan yerel yöneticiler her zaman olduğu gibi karşılarında yine devleti ve kanunları bulacaktır. Terörün dış kaynakları ile mücadelede sınır ötesi askeri hareket dahil gereken tüm siyasi ve askeri tedbirler tereddütsüz alınmak durumundadır. Bu mücadelede devletin kendi imkanlarıyla yapılacak ve Türkiye'nin güvenliği üçüncü tarafların iznine ve inisiyatifine bırakılmayacaktır. Terör çıkmazına saplanarak <coughs> Türkiye'ye ihanet eden her kademedeki PKK'lı teröristler için yegane çıkış yolu bellidir ve 3 madde halinde şunlardan ibarettir. 1. Terör eylemlerine ön şartsız ve derhal son vermek. 2. Silahlarıyla dağdan inip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teslim olmak. 3. Türk adaletinin vereceği hükme razı olarak cezalarını çekmektir. Şayet bölücü terör örgütü bunlara riayet etmezse tepelerine bomba, göğüslerine mermi yağacak, her yer ve zeminde meşru olmaktan kurtulamayacaklardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bölücülüğün ve terörist sevicilerin meydan okuma yeri, propaganda mecrası değildir. Menfur ve menfuz emel sahiplerini uyarıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları ve coğrafi bütünlüğü içinde Kürdistan diye bir yer yoktur.
Var diyen alçakların doğrudan karşılarında bulacağı kudret büyük Türk milletidir ve onun sevdalısı olan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haince konuşma yapan tescilli bir bölücüye hak ettiği cevabı yüreklice veren Meclis Başkan Vekilimiz ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Celal Adan'ın isabetli sözleriyle aynısıyla da bizim sözümüzdür. Sayın Adan sahipsiz değildir, yalnız değildir. Saldırılar, istifa çağrıları ve hakaretler ayaklarımızın altındadır ve hükümsüzdür.